Altılar yıllarca öğreneceğiniz ortak çarpan parantezine alma ya da çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliğini işleyeceğiz şimdi. Haydi başlayalım. Bir toplantı salonunun zemini yanda verildiği gibi mavi ve pembe renkte fayanslarla döşenmiştir. Kaç tane mavi, kaç tane pembe renk fayans kullandığını bulalım. Kullanılan fay- toplam fayans sayısını işlemlerle ifade edelim. Şimdi biz mavi kolaydan bulmak için ne yaparız? on üç sıra fayans burada, altı sıra fayans burada. altı çarpı on üç tanedir deriz. Kolaydan buluruz. Tek tek saymaktansa, değil mi? Şimdi kırmızı ya da pembe fayansı şöyle ben size desem ki nasıl kolaydan bulursunuz? Tabii ki yine ne yaparsınız? on üç yatay sıra, on bir de dikey sıra. Hocam on üç ile on biri çarparız dersiniz. İşte toplam fayansı bulurken de biz ne yapıyoruz? on üç ile direkt bu altı ile on biri toplasak altı artı on bir desek direkt bu işlemin sonucunu bulurduk zaten. Toplamı sorsaydı şayet. altı on bir daha ne derdik? on yedi. on üç ile de on yediyi çarpar sonuca giderdik. Şimdi ilk başta kapalı halini verip biraz açılımını size anlatayım. Örneğin on iki çarpı beş artı altı dedim size. Ne yapıyorsunuz bunu içeri dağıtırken? on iki ile beşi bir çarpıyorsunuz. on iki çarpı beş artı on iki ile bir de altıyı çarpıyorsunuz. on iki çarpı altı. İşte bu çarpma toplama üzerine bu şekilde dağılıyor. Dedikleri buydu. Onu yirmi eksi on bir üzerine dağıtın desem hemen ne dersiniz? on çarpı yirmi. Sonra araya eksi koyarsınız çünkü eksi buradan dolayı. on çarpı bir de ne dersiniz? on bir dersiniz. Bir de ben size bunun açılımını versem de siz eski haline geri getirin desem. Ortak çarpan parantezine alma diyoruz ona da zaten. Örneğin on beş çarpı yedi artı on beş çarpı dört desem. Burada her ikisinde de ortak çarpan ne var? on beş. Demek ki şurası gibi on beş dağılmış üzerine. Hemen on beş çarpılmış. Kimin üzerine çarpılmış? yedi artı dört. yedi artı dört üzerine dağılmış dersiniz. Yani şu yapmış olduğumuzun tam tersini şimdi yapıyoruz. Örneğin yirmi bir çarpı üç artı yirmi bir çarpı altı desem hemen her ikisinde de yirmi bir var. yirmi biri dışarı alalım. Aldım. üç artı altı var. üç artı altıdır dersiniz.
on üç çarpı sekiz eksi on üç çarpı dört diyeyim hadi sizin için. İkisinde de ortak ne var? on üç. Demek ki on üç dağılmış. Bu on üçü dışarı alalım. Parantezi açalım. Ne var? sekiz ve dört. Ama unutmayın bu sefer arada eksi var. sekiz eksi dördün üzerine dağılmıştır diyeceksiniz. Sorular üzerinde güzel güzel anlayacağız şimdi. Bakalım. Kitabımızın örneğini de geçmeyelim yine de. Bakın on dördü kimin üzerine dağıtmışlar? on üç ile on sekizin üzerine dağıtmışlar. Çarpmayı toplama üzerine dağıtmışlar. on dört ile on üç çarpılmış yazılmış. Arada artı var. Bakın artıyı yazdık. Sonra on dört ile bir de on sekiz çarpılmış. Ha şimdi siz içinizden diyorsunuz hocam önce parantez içini yapıp da çarpsak olmaz mıydı? Olurdu tabii ki. Zaten onu söylüyorlar. İçeri dağıtsanız da aynı ya da ayrı ayrı çarpıp toplasanız da aynı diyorlar. Şimdi bu ille de on dört gibi sayılar bu sol taraftan mı dağıtılmalı? Hayır. Bakın burada sağdan da dağıtabiliriz. Gördüğünüz gibi sağdan üzerine on üç çarpı on dört artı on sekiz çarpı on dört şeklinde on dört üzerine dağıtmışlar. Yukarıdaki A B C dikdörtgen alanını çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak bulunuz. Ha, özelliği kullanarak bulunuz diyor. Şimdi burada ne var? Böyle kocaman bir alan var. Kısa kenarı ne? altı. altı çarpı uzun kenarda iki ile sekizin toplamı değil mi? iki artı sekiz. Bunu içeriye dağıtarak bul diyor. Tabii ki altı ile ikiyi önce bir çarpar şu mavi bölgeyi bulurum değil mi? altı çarpı iki artı derim. altı ile de sekizi çarpar şuradaki pembe bölgeyi bulurum. altı çarpı sekiz. İşte böyle bulun diyor. Buluruz. altı kere iki on iki. altı kere sekiz kırk sekiz. Sonra da toplarsam altmış yapar. Aşağıdaki işlemleri çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği kullanarak yapınız. Bakın tersten dağıtmayı söylemiştik. Bak bu sor-, soruda da çıktı karşımıza. Tersten bir bunun üzerine bir de bunun üzerine dağıtacağız. Çarpmayla dağıtıyoruz, unutmayın. İlk başta on üç çarpı yirmi bir, arada ne var? Artı. Daha sonra on üç ile ne yapıyoruz? sekizi çarpıyoruz. on üç çarpı sekiz. Haydi sonucu da bulalım. on üç ile yirmi biri bir çarpalım şurada. üç kere bir üç, üç kere iki altı, bir kere bir bir, bir kere iki iki topladım. iki yüz yetmiş üç. iki yüz yetmiş üç oldu. Artı on üç ile bir de sekizi çarpacağız. on üç ile sekizi çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. sekiz kere bir sekiz. iki daha on. yüz dört de o yapıyor. İşte bu iki yüz yetmiş üç ile yüz dördü de toplarsak yedi, yedi, üç. Ne yapıyormuş? üç yüz yetmiş yedi yapıyormuş.
İkinci örneği de aynı şekilde. Bu sefer de sağdan, e, soldan dağıtıyoruz. Bakın burada bununla bunu çarpacağım. Çarpma işlemi dağıtıyorum. Sonra da bununla bunu çarpacağım. on bir çarpı on yedi artı on bir çarpı beş. Şimdi size geçen sene on bir ile pratik çarpmayı öğretmiştik. Biz on yediyi on bir ile çarpacaksak bu sayının bacaklarını bir ayırıyorduk. bir ile yedi. Bu rakamların toplamını da ortaya yazıyorduk. yedi bir daha sekiz. İşte burası ne yapıyormuş? yüz seksen yedi. Artı beş kere on bir de zaten elli beş. Bunu bir toplayalım. yüz seksen yedi ve elli beş. Topluyoruz. on ikinin ikisi elde var bir. sekiz bir daha dokuz. beş daha on dört. Elde var yine bir. iki. iki yüz kırk iki yapıyormuş. sekiz rakamının bulunduğu tuşun bozuk olduğu bir hesap makinesinde altmış sekiz çarpı otuz yedi işlemin sonucu hesaplamak isteyen bir muhasebeci hesap makinesi kullanarak sonuca nasıl ulaşabileceğini ve işlemin sonucunu bulalım. Şimdi sekiz çalışmıyorsa bu altmış sekizin yerine toplamalı ya da çıkartmalı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Mesela altmış sekiz yerine ben şunu yazamaz mıydım? yetmiş eksi iki. altmış sekizden aynı şey değil mi? altmış sekiz ile otuz yediyi çarpacağıma yetmiş eksi iki ile otuz yediyi çarparım, aynı şeyi bulurum. Yeni öğrendiğimiz şey. İçeri dağıtacağız, bulacağız. Ne yani? otuz yedi ile yetmiş eksi otuz yedi ile ikiyi çarpacağız. Hadi çarpalım. otuz yedi ve yetmiş. sıfır kırk dokuz, sıfır yirmi bir. Topluyorum. sıfır dokuz beş iki. Burası iki bin beş yüz doksan eksi otuz yedi ile bir de ikiyi çarpalım. on dördün dördü elde var. bir kere üç altı, bir daha yedi. yetmiş dört. iki bin beş yüz doksandan yetmiş dördü çıkartacağız. ondan dört çıktı mı altı. Burada kaldı sekiz. sekizden yedi çıktı bir. beş ve iki. iki bin beş yüz on altı yapıyor. Az önceki yaptığımızın bir de çıkartmalısı var. Her şey aynı. Sadece toplama yerine çıkartma yazıyoruz. Bakın on dört çarpı on sekiz burada. Arada eksi olduğu için bakın buraya da eksi yazdık. Sonra on dört çarpı on üç o da burada. Tersten dağıtsak da aynı şeyi demiştik. on dört çarpı on sekiz bakın burada. Arada eksi var gördüğünüz gibi. Sonra on dört on üç çarpmışız. O da burada. Sorulara bakarız. İşleminin sonucun dağılma özelliğini kullanarak bulunuz diyor. Şimdi burada biz hmm, otuz düzgün, elli dokuz birazcık değişik yazalım. Ne yazalım? Mesela altmıştan bir eksiktir diyebiliriz. Ne kadar güzel cümle kullandık, gördünüz mü? otuz çarpı elli dokuz yerine altmış eksi bir diyelim. Kafadan hesaplarsan böyle yaparsak. otuzda altmışı çarparız. otuz çarpı altmış eksi der. otuzda da biri çarparız. otuz çarpı bir. Şimdi birincinin çarpması kolay. Sıfırları unutuyorduk. üç kere altı on sekiz deyip iki tane sıfır atıyorduk. Eksi otuz. Zaten son iki sıfırsa yüz gibi düşünelim. bin yedi yüz yetmiş olur cevap.
İşleminin sonucunu dağılma özelliği kullanarak bulunuz. Mesela şu otuz dokuzu biz ne yapalım? kırk eksi bir diyelim. kırk eksi bir ile yüz üçü çarpalım. Tersten çarpıyoruz. Yine aynı şey değil mi? İlk başta yüz üç çarpı kırk, sonra yüz üç çarpı bir. Şu yüz üç ile kırkı bir çarpalım. Sıfırı unutalım. Sonra ekleriz. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere sıfır sıfır, elde var biri yazdım. dört kere bir dört. Bir de şu unuttuğum sıfırı yeniden attım. Burası dört bin yüz yirmi yapıyormuş. Eksi yüz üç. Buradan da yüz üçü çıkartalım. ondan üç çıktı mı? yedi. Burada bir kaldı. sıfır, dört. dört bin on yedi oluyormuş cevabımız. Ece duvarda asılı olan dikdörtgen şeklindeki kendi fotoğrafının yanına sınıf arkadaşıyla birlikte çektirdiği fotoğrafı asıyor. Buna göre bu iki fotoğrafın kapladığı toplam alanı ortak çarpan parantezine alma özelliği kullanarak bulalım diyor. Şimdi ortak çarpan parantezine almayla bulacaksak biz öncelikle ne yapacağız? Bu alanları bir bulacağız. Bu alanları bir bulalım. Örneğin şu kalabalık fotoğrafı bulalım. Orası nedir? yirmi çarpı yirmi beş artı. Şuranın alanı nedir? yirmi çarpı yirmi. Şimdi ortak çarpan parantezine alın diyor ya. Ortak olan neyse onu dışarıya alın demek istiyor. Burada her ikisinde de ortak olan ne var? yirmi. Demek ki yirmi dağılmış. yirmi çarpı deyip açtık parantezi. yirmi çıkarsa ne kalır? yirmi beş. Arada artı var. yirmi çıkarsa ne kalır? Diğer yirmi. İşte ortak çarpan parantezine alma demek bu. Sonra parantez içini yapabilirsiniz. Burası ne yapar? kırk beş, yirmi. yirmi ile de kırk beşi çarpacağım ya. kırk beş ile ikiyi çarpayım. Sonradan sıfır atarım. doksan yapıyor. Bir de sıfır attım. dokuz yüz santimetre kare yapıyor. Örnek üzerinde de iyice pekiştireceksiniz. Bakın şuradaki örneği aşağı biraz büyüteyim. yedi çarpı on dokuz artı yedi çarpı bir. Şimdi bu iki tane çarpma arada da bir toplama var. Bu çarpmalarda ortak bir rakam var mı? Tabii ki var. Bakın ikisinde de yedi ortak. yediyi dışarı aldım. Açtım parantezi. yedi çıkarsa elimde on dokuz artı buradaki yedi çıkarsa elimde bir kalır. Niye artı yazdım? Çünkü burada da artı var. Burada da artı var. Aşağıdaki örneğe bakalım şimdi. Şuraya yapacağız. dokuz çarpı on iki eksi dokuz çarpı iki. dokuz çarpı on iki eksi dokuz çarpı iki. Şimdi bu iki tane çarpmanın ortak bir sayısı var mı? Var tabii ki. Ne o da? dokuz. dokuzu dışarı alalım. Çarpı diyelim. Açtık parantezi. dokuz çıktı mı kim kalır içeride? on iki. dokuz çıktı mı içeride iki kalır. Arada da ne var? Eksi var.
Zeynep Hanım satmak için her bir kolide beş kavanoz çilek reçeli ve dört kavanoz kayısı reçeli olan on koli hazırlamış. on kolinin her birinin içinde beş kavanoz çilek reçeli, dört kavanoz da kayısı reçeli var. Şöyle bulalım mı çilek reçellerini? on kavanozda beşer tane, on kutuda pardon, artı yine on kolide dörder tane de kayısı reçeli. Normalde ayrı ayrı bulacak olsak böyle. Ama ortak çarpan parantezini alacak olsak sonuçta on koli ortak değil mi? on koli açtım. Her birinin içinde beş tane. Bakın on çıkarsa beş kalır. Burada on çıkarsa bir de dört kalır. Arada da artı var. beş artı dört. Sonra da hesaplamasını yaparız zaten. beş artı dört ne yapar? dokuz. dokuzla da onu çarparsam doksan yapar. Bir sınavda her doğru cevap için dört puan verilirken her yanlış cevap için iki puan siliniyor. otuz soruluk bir sınavda bütün soruları cevaplayan ve on beş doğru cevap olan Nihal. otuz sorunun on beşi doğruysa on beşi de yanlıştır değil mi? O zaman doğrular için on beş tane dört puan kazanırız. Yanlışlar için de on beş çarpı iki puan kaybederiz. Ortak çarpan parantezine alsak ortak var çünkü burada on beşler ortak. Hemen on beşi dışarıya alsam şöyle parantez açsam. on beş çıkarsa içeride ne kalır gördüğünüz gibi dört. Arada eksi var. on beş çıkarsa ne kalır? iki. Hesaplayacağız şimdi. Parantez içini yaptım. iki. iki tane on beşte ne yapar? otuz yapar. Şimdi de kendimizi değerlendirelim. Bir sekiz soru var zannedersem. Yukarıdaki kırmızı renkli karelerin ve topların, e, toplam karelerin sayısını çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak bulunuz diyor. Şimdi buradaki dört şurası üç. Kırmızıyı sorsam dört çarpı üç dersiniz. dört çarpı üç artı maviyi sorsam ise dört çarpı dört dersiniz. dört çarpı dört. Yani dört kimin üzerine dağılmış desem dört üç daha yedi. dört artı üç yani yedinin üzerine dağılmış dersiniz. Bize ne demişti? Çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak. Bakın çarpma işleminin dağılma özelliğini kullandık. Toplamanın üzerine şu şekilde ne oldu? Dağıldı. Ha, yapacak olsak ne olurdu? dört çarpı yedi oradan da ne yapar? yirmi sekiz olur derdik. Aynı şekilde bakın parantezin içine dağıtıyorum otuz altıyı çarpma şeklinde. Ne olur? otuz altı çarpı on üç. Arada gördüğünüz gibi artı var. Yazdım. Şimdi otuz altı ile bu sefer de neyi çarpacağım? yirmi beşi. otuz altı çarpı yirmi beş. Gördüğünüz gibi otuz altı var. Sırada ne olması lazım burada? Bir on üçün olması lazım. Sonra otuz altı çarpı yirmi beş doğru. Aynen bizim gibi yapmışlar. Kutucuk ne olur o zaman? on üç olması lazım.
Bir düğün salonunda altmış beş masanın her biri on papatya ve beş gül ile süslenecektir. Her birinde olacak. altmış beş tane on ve altmış beş tane beş olacak. Bunun için kullanacak papatya güllerin toplam sayısını ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle kullanarak bulunuz diyor. İlk başta altmış beş çarpı on tane papatya yazayım altına isterseniz, papatya artı altmış beş çarpı beş, bu kadar da ne var? Gül var. Ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle bulunuz diyor. altmış beşler burada ortak. altmış beşi dışarı alacağız. Açacağız parantezi. altmış beş çıkarsa on kalır. Arada artı var. altmış beş çıkarsa beş kalır. İşte bu yöntemle bulunuz diyor. Bulalım. on beş daha on beş yapar. altmış beş ile de on beşi çarpar. Sonucu buluruz yani. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere altı otuz. otuz iki. bir kere beş beş. bir kere altı altı toplayalım. beş, yedi, dokuz. Cevabımız dokuz yüz yetmiş beş olur. Aşağıdaki ifade doğru ise başına D, yanlışsa Y yazacağız. Şimdi bakalım sekiz çarpı yedi yazmışlar. Arada artı var. Evet, burada da artı var. sekiz çarpı altı demeleri gerekiyor. Evet, işlemi çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma diyor. Yalnız biz burada ne dedik? Toplama var. Toplamanın üzerine dağıldı. Bu yanlış. Toplamanın üzerine dağılma özelliği kullanılmıştır deseydi doğruydu. Bakalım burada iki yüz kırk üç çarpı yüz, bin iki yüz kırk üç çarpı bir işleminin sonucu bu şekil ile aynıdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada ortak bir şey yok. Bu da bin iki yüz kırk üç olsaydı belki biraz işlem yapardık. Ne derdik? bin iki yüz kırk üç çarpı der, açardık parantezi, yüz eksi bir derdik. yüz eksi bir. O da ne olurdu? bin iki yüz kırk üç çarpı doksan dokuz olurdu. Ama bakın burada bizim yaptığımızda pek alakalı bir durum yok. O da yanlış. Sıradakine bakalım. yirmi altı çarpı otuz bir, yirmi altı çarpı yirmi. Kim ortak? yirmi altı ortak. Çarpı deyip açarız parantezi. yirmi altı çıkarsa içeride otuz bir kalır. Arada eksi var, unutmayın. Siz de eksi koyun. Sonra yirmi altı çıkarsa bir de yirmi kalır deyin. Bakalım bizim gibi yapmışlar mı? yirmi altı çarpı otuz bir eksi yirmi, yirmi altı çarpı otuz bir eksi yirmi. İşte doğru yapmışlar. Hangi yöntemle yaptılar? Ortak çarpan parantezine aldık. Ortak çarpanı dışarı aldık yani. Son soruya bakalım. Bu yüz bir biraz gıcık duruyor. Bunu güzelleştirelim. yüz artı bir diyelim diyelim. Şöyle on sekizi alalım dışarıya. yüz bir yerine yüz artı bir deyip içeriye dağıtsak daha kolay buluruz. Adamlar da öyle demiş. İfadesine eşittir. Kesinlikle doğrudur.
Eda öğretmeninin sorduğu bu işlemin kısa yoldan yukarıdaki gibi yapmıştır. Buna göre Eda ilk hatayı kaçıncı adımda yapmıştır? Şimdi doksan dokuz gıcık duruyor. Bunu kafada yapabilmek için yüz eksi bir deriz. Adamlar da yüz eksi bir demişler. Şimdilik doğru. altmış sekizi sonradan içeriye dağıtmaları lazım. altmış sekizde önce bir yüzü. Sonra arada çıkartma var. Güzel. altmış sekizde sonra da biri çarpacaklar. Burada da hata yok. bir ile iki iyi bir başlangıç. Sonra altmış sekizde yüzü çarparsam bir kere altı bin sekiz yüz yapar. Burası arızalı. Ne olması gerek? altı bin sekiz yüz olması lazım. Üçüncü adımda sıkıntı var. sekiz çarpı otuz iki işlemin eşleştiğinde hangisidir diyor. Ben olsam ne yaparım? Şu otuz ikiyi değiştiririm. Ne derim? otuz artı iki. İlk başta bir yapalım. sekiz çarpı şöyle otuz artı iki diyelim. Sonra bu çarpmayı toplama üzerine dağıtalım. sekiz çarpı otuz deriz. sekiz çarpı otuz. Sonra artı der. sekizle bir de ikiyi çarparız. sekiz çarpı iki. Bu bizim yaptığımızın aynısı. Gördüğünüz sekiz çarpı otuz artı sekiz çarpı iki B şıkkında var. Şimdi burada bir dağılmış. Biz bu dağılmayı toplayalım. Kimler ortak? Gördüğünüz gibi ikisinde de yirmi beş var. Bu yirmi beşi dışarı çıkartalım. yirmi beş çarpı diyelim. Açalım parantezi. yirmi beş çıkarsa kırmızı kutu kalır. Eksi yirmi beş çıkarsa otuz iki kalır. İşte ortak çarpan parantezini aldığımızda bu olmalıydı. Bu da neye eşitmiş? kırk üç çarpı yirmi beşe. Bakın burada da yirmi beş var, burada da yirmi beş. Demek ki parantezin içinin ne olması gerek? kırk üç olması gerek. Bu kırmızı noktadan otuz iki çıkınca kırk üç kalıyormuş. Eh, düşünün çıkarma işleminde kırmızı nokta otuz iki çıktım, sonra kırk üç kaldı. Bu eksileni nasıl buluyorduk biz? Eksileni üçüncü sınıfta öğrendiniz, hatta ikinci sınıfta. Şunun ikisinin toplamı çıkarma işleminde eksileni verir. Hemen toplayalım. otuz iki, kırk üç. Toplarsam beş, yedi. Neymiş cevap? yetmiş beşmiş. Yukarıdaki birim karelerin toplamının işlem olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Toplamının diyor arkadaşlar. Bir kere buradaki çıkarma işlemlerini bir silelim. Şu kısa kenarımız beş birim. Şu yeşili bulun desem beş çarpı altı. Pembeyi bulun dersem beş çarpı üç dersiniz. Bakın yazayım o açılımı. beş çarpı altı artı beş çarpı üç. Şimdi biz bunları ortak çarpan parantezine alacak olsak. Ortak ne var? beş ortak. beşi dışarı al. Aç parantezi. Ne kalır içeride? altı ve üç. altı artı üç. Artı nereden geldi? Bakın buradan geldi. beş çarpı altı artı üç C şıkkında var. Bu konuyla alakalı E B A'dan güzel sorular bulup en kısa zamanda karşınıza çıkacağız. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.